Nesiller boyu süren baskı, adaletsizlik ve şiddete rağmen en zor dönemde bile gösterdikleri çabalar ile yaptıkları fedakarlıklar sonucu siyahiler hak ettikleri eşitlik ve özgürlüğü kazanırlar. Ama siyahilerin alegorisi olan mutantlar o kadar devam hikayesine rağmen kendi davalarında bir gram bile ilerleme kat edemezler. Peki neden? Çünkü hali hazırda para kazanan bir kurgu evren. Eğer kurgudan çatışmayı, yani mutantlar ve insanlar arasındaki gerilimi çıkartırsak X-Men hikayeleri albenisini kaybedecektir. İnsanlar X-Men hikayelerini almazsa Marvel para kazanamaz. Bu sebepten dolayı hikayenin en dikkat çekici unsuru olan çatışmayı sonuçlandırmazlar. Kısaca para kazanmayı hedefleyen her şirket gibi Marvel'da altın yumurtlayan tavuğunu kesmek istemez. İşin ticari tarafı markadan olabildiğince faydalanmak olunca kurgu ve hikaye kısmında ister istemez büyük ölçüde etkilenir. Yine de genel tüketici hikayenin uzatıldığının farkına varmaz. Çünkü günlük hayatının stresinden kurtulmak ve eğlenmek için aksiyon arayışı içindedir. Yeni bir X-Men hikayesi çıkınca genel tüketici bunu alır, aksiyonu için tüketir, üstüne fazla düşünmez ve kenara koyar. Durum böyle olunca bu boşluktan faydalanan yazar ekibi aynı olay örgülerini tüketiciye dayatır. Ama Matrix'ten uyanmamamız için zaman yolculuğu, uzay savaşı, dinozorlar da gibi ana çatışmayla alakası olmayan hikaye bölümleri ekler. Tamam, bu bölümler güzel olsa da açıklamasında ayrımcılık, önyargı ve kendi kimliğini kabul ettirme mücadelesi yazan bir seride dinozorları pek de bağdaştıramıyorum. Bir de hikaye kısmındaki mücadele oldukça yetersiz ve hatalı. Eğer toplumsal adaletsizliğe ve ayrımcılığa karşı mücadele ediyorsan olabildiğince çok kişiye ulaşıp bilinçlendirmeye çalışırsın. 2-3 sivili bilinçlendirmek yeterli olmaz. Okurken biz ya da o siviller ikna olmuş olabilir ama daha bir dünya dolusu insan var. O zamanın medya iletişim araçları ne ise mücadeleni o araçlar üzerinden anlatmalısın.
Ama abi, kötü insanlar engel olur.
Tabii ki de olacak. Hangi mücadele kolaylıkla kazanılmış ki? Eski siyahi eşitçileri yeri geldi ölüm tehditleri aldı, yeri geldi dayak yediler, yeri geldi tutuklandılar, yeri geldi ailelerini göremediler, yeri geldi. Ama çabalayan insan bir şekilde istediğini elde eder. Televizyon başında mızmızlanmakla bir şeyleri değiştiremezsin sonuçta. Tabi sivil bir mutant durumundan şikayet edebilir. Ama insanlar ve mutantların barış içinde yaşaması için çabaladığını iddia eden bir karakterin şikayet etmeye hakkı yoktur. Eğer ortada bir sorun varsa ve biri sorumluluğu aldığını öne sürerse çözüm bulması gereken kişi de odur. Çözümü gerçekleştirmesi gereken kişi de odur. X-Men ekibinde bu bilinci fazla göremeyiz. Tam aksine düşmanları radikal mutant milliyetçisi Magneto'da yavaş yavaş şekillenmeye başlar. İlk başlarda aşırı ırkçı tavırlar sergileyip insanları soykırım ve savaşla tehdit eden Magneto hikaye ilerledikçe Malcolm X gibi o da kendi ırkı için toprak talep eder. Bunun için dünyada mutantların huzur içinde yaşayabileceği yerler arar. Ancak bu girişimlerin bazıları sonuçsuz kalsa da geriye kalan denemeleri mutantları kötü veya iyi demeden gelişigüzel alması sonucu başarısız olur. Çoğu kişinin düşündüğünün aksine suç burada mutantlarda değil, Magneto'nun seçici olmamasından kaynaklıdır. Dediğim gibi hikayedeki mücadeleler yetersiz ve hatalı. Saydığım maddeler yüzünden mutantlar eşitlik ve özgürlük mücadelelerinde başarısız olacaklar. Tabi What If ya da yan içeriklerde başarılı olduğunu görebiliriz ama o içeriklerin ya devamı gelmez ya da devamı gelse bile güzel olmaz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.